Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de annemle patlıcan ekiyoruz.
Gideceğim.
Ve sizlerle de paylaşıyoruz.
Ben de geliyorum.
Evet, şimdi patlıcan ekilecek.
Çakay çıkar.
Seramızdan patlıcanları alalım.
Anne şunu bir çıkarsana.
Koy kenara.
Şuraya koyayım. Çıkarken alırız. Oo, burası da epey toprak doluymuş.
Evet.
Maydanoz. Bakın arkadaşlar, arkadaşlar bakın.
Patlıcanlarımızı alıyoruz.
Ne o?
Bakın arkadaşlar, bakın Elif'in patlıcanlarına bakın.
Evet, biraz daha iyi büyüyen, büyüyenleri seçiyor annem içinden.
Biraz daha.
Küçükleri de hem yerinde ölürse onların yerinde
Bala bala. Ne bileyim.
kim olması.
Evet, patlıcanları da bu sıraya dizeceğiz. Önceden damlamalarımızı açtık. Toprağımız yumuşadı. Şimdi bakalım annem nasıl dikecek. Domateslerimiz orada.
Bir damlamanın o tarafına, bir bu tarafına.
Aynı domatesteki gibi.
Ve biz ticaretini yapmadığımız için bu şey bu şekil
Yine buna da bir damlama atlıyoruz mu?
yok, atlamayacak.
Atlamadan.
Domates çok dallandığı için damlamanın bir sağına bir soluna.
Bir tane de şu
Ben yeni nesil olarak ekiyorum bu aparatla. Annem de çapasıyla. Her ikisiyle de oluyor.
el gücüyle.
Evet, patlıcanlarımızı diktik.